Sanem Mogulkoc ile Astroloji kanalına hoş geldiniz efendim. on üç Nisan Pazar günü saat sıfır üç yirmi ikide Terazi Burcu'nun en önemli derecesi olan yirmi üç derecede bu yılın en önemli dolunaylarından bir tanesi gerçekleşecek. Şimdi bu dolunay Spica ve Arcturus sabit yıldızlarıyla hizalanıyor. E, bu iki şanslı yıldız hem iyicil hem de aynı zamanda bir bakıma zorlu etkileri de beraberinde getirecektir. Ancak her musibette bir hayır vardır sözü tam da bu dolunayın ana temasına uymaktadır aslına bakarsanız. Spica bolluk ve başarı vaat ediyor. Ün, şan, şöhret getiren bir yıldızdır ve yeni icatlar, yeni fikirler, sanat, evlilikle ilgili konularda da şans getireceğini söyleyebiliriz. Arcturus ise iyi bir evlilik kararını aldırırken aynı zamanda hasat anlamı da taşıyor. Şimdi maddi ve manevi emeklerinizin karşılığını alabileceğiniz etkiler barındırıyor. Ee, aynı zamanda birliktelikleriniz veya çalışma hayatınızda doğru kararlar verebileceğiniz anlamı da taşıyor bu sabit yıldızın etkisi. Şimdi yirmi üç dereceye baktığımızda ise yirmi üç derece Terazi burcu kova etkisi taşımaktadır. Özgürlük ve adalet konuları ön plana çıkacaktır bu dolunayla birlikte. İlişkilerde adil yaklaşımlar, alma verme dengesi veya dengesizliği, tarafların kişisel alanlarını ne kadar koruduğu, ne kadar kısıtladığı gibi gündemler dolayısıyla tartışmalar yaşanabilir. Kişiler birbirine yaralayıcı ithamlarda bulunabilirler. Ayrıca geçmiş ve geleceği birbirine bağlamak için bir denge sağlamaya çalışacağız. Yani bir orta yol bulmak isteyeceğiz. Kendimizi geleceğe taşımak için maddi ve manevi koşulları bundan sonrasında olacak ya da olmayacakları ortaya koyacağız. Görüşmelerle beraber, belki konuşmalarla beraber bunu yapacağız. E, Kova burcu inovatiftir efendim. Çözümsüzlük içinde bir çözümü mutlaka bulacağız diye düşünüyorum ben. Şimdi buradan yola çıkarak tutulmanın Sabian sembolüne bakacak olursak çok anlamlı. Kelebeğin sol tarafında üçüncü bir kanat metaforuyla ifade edildiğini görüyoruz. Şimdi bu en basit anlamıyla üçüncü bir çözüm yolunun olduğunu bizlere gösteriyor. Üçüncü bir çözüm yolu demek ne demektir? Bu ruhani bir yeniden doğuşu simgeliyor aslına bakarsanız. Çünkü üç rakamı kendini gerçekleştirmenin sayısıdır. İçimizden adeta yeni bir parça çıkacak. Ve biz o parçayla içimizdeki o süper gücü açığa çıkarabileceğiz. E, fakat bu kelebeğin üçüncü kanadı gibi henüz farkına varmadığımız bir yetenek veya bir güç olacaktır. Temel hayat şartlarımız veya benliğimiz aynı olsa bile içerideki yetenek, gizli kalmış benlik ortaya çıkacaktır. Böylece mevcut koşullara yeni bir benlikle farklı tepkiler verebileceğiz. E, bu tepki ya da yetenek e, mutasyon geçirmek gibidir. Buradan e, bu özelliğimiz öyle kıymetli olacak ki bunu diğer kuşaklara da belki aktarabileceğiz. Yani tekamül yolunda önemli bir dolunay olduğunu da söyleyebiliriz. Şimdi ayın Terazi burcu üçüncü dekandaki konumuna bakıyoruz. Şimdi bu seçimsel astroloji açısından baktığımızda çok da iyi bir e, durum değil, iyi bir konum değil. Kutuplar arasında gidip gelirken dengeyi kurmakta zorlanabiliriz efendim. Çelişkiler, kararsızlıklar ve denge yaratma çabaları endişe ve aynı zamanda evhamı da beraberinde getirecektir. Bu dekanın aslında anlamı da bu. Şimdi Venüs henüz duran pozisyonda, e, dolunay yöneticisi. Adalet ve hukuksal işleriniz varsa bunlarla ilgili henüz bazı konular bekleme aşamasında olacaktır. Aşk hayatınız veya ilişkilerinizle ilgili karar vermeden önce bazı konular askıda kalacaktır. İliş, e, ilişkilerde Nisan'ın son haftalarında biraz daha rahat bir e, nefes alacağız, e, ilerleme sağlayabileceğiz. Ve ayrıca Venüs Satürn ile kavuşuyor. E, bu ilişkilerinizde ayakları yere basan kalıcı kararlar almanızı da sağlayacaktır. Sorumluluk duygusu da ağır basacaktır. Yani birlikteliklere devam etmek veya ciddi bir şekilde ilişkiye devam etmek e, arasında keskin bir çizgide duracağız. Yani birliktelikleri bitirmek veya ilişkiye devam etmek arasında keskin bir çizgide duracağımızı söyleyebiliriz. Ya tamam ya da devam diyeceğiz. Şimdi olayın zorlu tarafından bakacak olursak Dolunay Mars'tan sert bir açı alıyor. Geçmiş konular gündeme gelebilir, ailevi konular, aile ilişkileri, ailede hak ve adalet konuları, özellikle aile içindeki maddi sorunlar, ebeveyn sağlığıyla ilgili, ameliyatlarla ilgili bazı gündemleriniz olabilir. Eril figürlerin problemlere ayağı yere sağlam basan çözümler getirdiğini de görebiliriz. Gökyüzünde Satürn-Mars üçgeni bunu destekliyor aynı zamanda. Ancak hali hazırda Balık burcunda da bir stelyum söz konusu. Bir yönümüzde beklememiz gerektiğinin de sezgisel olarak farkındayız arkadaşlar. Şimdi dolunay sırasında Kova burcu yükseliyor ve yöneticisi Satürn, Venüs ve Kuzey Ay düğümüyle kavuşum açısında. Bu aynı zamanda da para evi girişinde, yani ikinci ev girişinde. Bu ne demek? Makro ve mikro ölçekte, yani kişisel hayatlarımızda bir dönüşüm gerçekleşebilir. Krizle beraber bir dönüşüm gerçekleşebilir belki de. Ortak gelir kaynaklarında problemli konular ortaya konulacaktır. Ama bir krizin Arkasından yenilikçi bir bakış açısıyla birlikte e, maddi kaynaklarınızda kalıcı ve e, olumlu gelişmeler de e, yaşanacaktır. Olumlu gelişmelerin de kapısının aralanacağını söyleyebiliriz. Geçmişe baktığımızda ise şöyle bir geçmişe dönelim. on dört Ekim iki bin yirmi üç tarihlerinde ve bu tarihler civarında e, ilişkilerinize başlayan bazı gündemler sonlanacaktır. E, veya işte belki de ilişkilerinizi bitirmek isteyeceksiniz. Oradaki gündemleri tamamlamak isteyeceksiniz. E, dişil figürler bu süreçte kendilerini biraz daha değerli bir konuma getirdiler. İçlerindeki gücü fark ettiler, değeri fark ettiler ve bunu sürdürmek isteyecekler. Bunu ayan beyan ortaya koymak isteyecekler. Artık geri dönüşlerinin olmadığını anlatmak isteyecekler. on yedi Ekim iki bin yirmi dört tarihinden itibaren ortaya çıkan veya bu tarihler civarı ortaya çıkan bazı konularda ise eril figürler içlerinde tuttukları negatif enerjiyi artık tamamen boşaltacaklardır. Veya yaralarını belki de sarmak için veya konuları çözümler bulmak için adımlar atacaklardır. En nihayetinde son bir buçuk yıllık bir süreçten bahsediyoruz ve bu bir buçuk yıllık süreç bu dolunayla birlikte de tamamlanmış olacaktır. Şimdi Neptün'e baktığımızda ise Neptün de bu esnada sıfır derecede neyi idealize edip nasıl hayaller kuracağımızı henüz bilmiyoruz. Bir denge tutturmaya çalışıyoruz hayatımızda. Aslında sudan çıkmış da balık gibiyiz bir yerde. Yaşama sıfır noktasından başlama isteği bir tarafta, geç kalmışlık hissi ise bir tarafta. Ancak buradaki muğlaklığı bitirmenin ve hayatta her şeyi netleştirmenin önemini de daha çok içimizde hissediyoruz ve bunu da seziyoruz. Yani Neptün zaten sezgilerle alakalıdır arkadaşlar. Ülke haritasına baktığımızda, ülke gündemine baktığımızda ise çok kısa şundan söz edebilirim. Dolunay Satürn, ülke haritasının Satürn ve Merkür kavuşumu ile kavuşum açısında yurt dışı hukuk, iletişimle ilgili bazı engeller veya düzenlemeler ortaya çıkabilir. Ancak bu engellere karşı farklı çözüm yolları da geliştirilebilir. Ayrıca Mars'ın yine zorlu bir açısı var, bunu söylemiştik. Yangınlar, seller, hava ve deniz kazaları, dikkatsizlik sonucu bazı kazaların yaşanması, eril figürlerden kadınlara gelecek olan şiddet olaylarının da e, beraberinde gelebileceğini üzülerek söylemek istiyorum. Şimdi umarım bu söylediklerimiz gerçekleşmez. Umarım hayatlarınızda pozitif gelişmeler olur ve hayatlarınızda nasıl değişimler, dönüşümler gerçekleşecek? Bunlardan bahsetmek üzere yükselen burç yorumlarına geçelim dilerseniz. Hoşçakalın. Ve sevgili koçlar, sevgili koçlar Dolunay yedinci evinizde gerçekleşecek. Bu da ilişkiler ve ortaklıklar üzerine yoğunlaşacağınız anlamına geliyor. İlişkilerinizde gizlenen bazı durumlar varsa bunlar su yüzüne çıkacaktır. Aynı zamanda paspasın altına süpürdüğünüz şeyler de ortaya çıkacaktır bu dolunayla birlikte.
Eş ya da iş ortaklarınızla olan dengeyi belki de yeniden gözden geçirmeniz gerekecektir. Hislerinizi ifade etmek ve açık iletişim kurmak bu dolunayla birlikte çok çok önemli olacak. İlişki, ortaklık yönetiminde artık farklı biri olarak belki de ilerlemek isteyeceksiniz ya da karşınızdaki kişi bu şekilde ilerlemek isteyecek. Sosyal hayat ve gelecek umutları noktasında ise yine bir dönüşümün içindesiniz. Kendinize yeni hedefler belirleyeceksiniz. Hem çocuklar hem de flörtler konusunda ise şanslı etkiler alıyorsunuz. Zira Mars on sekiz Nisan'dan itibaren Aslan Burcu'na geçecek ve Venüs de retrodan çıkıyor zaten. Ve on yedi Haziran'a kadar flörtler ve çocuklarla ilgili hayat alanlarınız biraz daha hareketli hale gelecektir. Sağlığınıza bu sıralar biraz daha dikkat etmelisiniz. Ev, aile, yerleşim düzeni, emlak konularıyla ilgili geçmiş meseleler bu dolunayla birlikte tekrar önünüze gelebilir efendim. Sevgiyle kalın, hoşça kalın sevgili koçlar. Ve sevgili yükselen boğalar, yükselen boğalar bu dolunayda altıncı evinizden etki alıyor olacaksınız. Bu da günlük rutinler, iş hayatınız ve sağlık konularında ve evcil hayvanlarla ilgili bazı konularda önemli değişimler, dönüşümler anlamına geliyor. Sağlığınıza dikkat etmeniz gerektiğini fark edebilirsiniz bu dolunayla birlikte ve artık daha dengeli olmanız gereken bir rutine girebilirsiniz. İş ortamında bazı sürtüşmeler yaşanabilir. Bunlara karşı dikkatli olmanızda fayda olacaktır. İş yükünüz veya sorumluluklarınız hakkında netlik kazanmak isteyeceksiniz. Buradaki dengeyi biraz daha korumak isteyeceksiniz. Belki yeni bir çalışma düzenine veya rutinine girebilirsiniz. Yeni bir rutin oluşturabilirsiniz kendinize. Kariyer hayatınız dönüşüyor. Bu zor dönemde gizli kalmış bazı yetenekleriniz varsa işte bunları ortaya çıkarabilirsiniz. Çok önemli bir proje fırsatı karşınıza çıkacaktır. Bu dönemde sizi iyi noktalara getirecek işler de gerçekleştirebilirsiniz. Bu tip işler de karşınıza çıkabilir. Patronlar veya otorite figürleri, eşinizin ailesiyle olan ilişkilerinizde ise kendinizi biraz daha baskı altında hissedebilirsiniz. Ama ne olursa olsun, yani bu baskının altında zaten içinizdeki gerçek cevheri ortaya çıkarabilirsiniz. Kardeşleriniz, komşularınız ve veya yakın çevreyle ilişkileriniz bu dönemde sizi biraz daha zorlayabilir ve nasıl iletişim kurduğunuza oldukça dikkat etmeniz gereken bir süreç olabilir. Biraz daha zihinsel aslında süreçlerinizi zorlayabilirsiniz. Bu projelerde neyi ne kadar yapabileceğinizle ilgili belki de henüz kendiniz de bazı şeylerin farkında değilsiniz. Ama yeteneklerinizi ortaya çıkarmak için bu dolunay size adeta bir şans olarak geliyor. Lütfen zihinsel olarak kendinize biraz daha zorlamaktan, biraz daha e, üzerinde bazı şeyleri düşünmekten çekinmeyin, bunu ihmal etmeyin. Sevgiler, hoşça kalın.
Sevgili yükselen ikizler, yükselen ikizler bu dolunayda çok keyifli bir hayat alanından etki alıyor olacaklar. Dolunay beşinci evinizi etkileyecek ve böylelikle aşk, yaratıcılık, çocuklarla ilgili konularda önemli gündemleriniz oluşacaktır. Şimdi romantik ilişkilerde, flörtlerle ilgili konularda bazı hassasiyetleriniz su yüzüne çıkabilir. Çocuklarla veya yaratıcı projelerle ilgili konularda ise ani farkındalıklar gündeme gelecektir. Bazılarınız belki bebek haberi alacak, bazılarınız ise çocuklarıyla ilgili bir konuya çok fazla sevinecektir. Sevgilinizle böyle sosyal çevre kaynaklı bazı problemler belki yaşayabileceksiniz ve bununla birlikte de geleceğe yönelik planlarınızı ona göre tekrar gündeme getireceksiniz. Hedeflerinizi belki de yol haritanızı ona göre tekrar belirlemeniz gerekecektir. Aşk, flörtler, yine hobilerinizle ilgili bazı çözmeniz gereken mali problemler olabilir. Mali zorlukları aşmanız gerekebilir. Kariyer hayatınızda ise parayla ilgili konularda Nisan sonundan itibaren daha olumlu gelişmeler ve iyileşmeler olacaktır. Bazı ikizler burçları yaratıcı işlerde, hobileriyle ilgili konularda belki popülarite sağlayabileceklerdir. Ün, şan ve şöhret kazanabilirsiniz. Ve şanslı tarafından, diğer şanslı taraftan bakacak olursak da aşk hayatınızı dönüştürecek, bambaşka bir hale sokacak oldukça şanslı bir fırsatta elde edebilirsiniz. Belki de artık bir sayfayı kapatıp yeni bir sayfa açmak için önünüzde çok keskin bir viraj var sevgili ikizler. Mutluluklar dilerim. Hoşça kalın. Sevgili yükselen yengeçler, dolunay dördüncü evinizi etkileyecek. Aile ve emlak konularıyla ilgili bazı durumların gün yüzüne çıkmasını bu dolunay sağlayabilir. Ailedeki dinamikler ve ev hayatınızdaki bazı değişimler ön planda olacaktır. Geçmişten getirdiğiniz duygusal yüklerinizi bırakmak ve aslında yeni bir başlangıç yapmak için bu dolunay fırsatları önünüze getiriyor. Eşinizin ailesi ve kendi ailenizle ilgili hak ve adalet konularında bazı haksızlıklar varsa bu konularla ilgili bazı zorlu durumlarla karşı karşıya kalabilirsiniz. Ev ve iş yaşamınız arasında dengeyi belki de sağlamanız gerekecektir. Dengeyi sağlamakta belki de zorlanacaksınız bu dolunayla birlikte. Ama üzülmeyin. Uzun zamandır evet zorlu bir mücadelenin içindeydiniz. Ancak on sekiz Nisan'dan itibaren rahat bir nefes alacaksınız. Hukuk, adalet, eğitim ve yurt dışı konularında yaşayacağınız pozitif gelişmeler size güç verecektir. Hem psikolojik ve hem de aynı zamanda maddi bir dönüşümden geçtiğiniz bu süreçten kazançlı çıkacağınız müjdesini de vermek isterim sevgili yengeçler. Hoşça kalın, kendinize iyi bakın.
Sevgili yükselen aslanlar, bu dolunay sizin iletişim evinizde, yani üçüncü evinizde gerçekleşiyor. İletişim, network oluşturma, eğitim, sosyal medya, ticaret gibi konulara odaklanacaksınız daha çok. Zihinsel faaliyetlere yönelmek, eğitim ve bilgi paylaşımı konusunda da yeni fırsatlar ortaya çıkabilir efendim. Kendinizi tanıtmak, iletişim becerilerinizi ve fikirlerinizi geliştirmek adına önemli adımlar atacağınızı söyleyebilirim. Yakın çevreniz, kardeşlerinizle ilişkileriniz veya ticari işlerinizde bazı prosedürel ve hukuki problemler oluşabilir. Bu konularla çok fazla gündemleriniz olabilir. Yakın çevre ilişkilerinizde dedikodular, miras ve kredilerle ilgili yine bazı gündemleriniz olacaktır. Tayin, vize başvuruları, hukuksal işler şimdilik şu anda aksasa bile on sekiz Nisan'dan itibaren sizin için daha rahat bir akış başlayacak. Araç alım satımı, taşınmayla ilgili işlerinizde ise yeterli mali desteği, krediler, miras, nafaka, ortak gelir kaynakları yolu ile bulabileceksiniz. Umarım her şey sizin için güzel olur. Hoşça kalın, sevgiyle kalın. Sevgili yükselen başaklar, dolunay finans evinizi etkileyerek maddi konulara ve finansal dengelere yönelik bazı düzenlemeler yapmanızı sağlayabilir. Gelir ve gider dengesini sağlama açısından daha dikkatli olmanız gerekebilir. Arkadaş, sosyal çevreniz, dernekler, vakıflar ve bazı sosyal organizasyonlarla ilgili gelişmeler mali durumunuzu da etkileyecektir arkadaşlar. Bu alanlarda biraz daha aktif oldukça belki de gelir gider durumunuzu dengelemekte zorlanabilirsiniz. Eğer hak ettiğiniz ünvanı, kariyerden elde ettiğiniz gelir miktarını yeterli bulmuyorsanız ve hak ettiğinizi de alamadığınızı düşünüyorsanız yeni stratejiler geliştireceksinizdir. Yeteneklerinizle beraber bunu yapabilme potansiyeline sahipsiniz. Spika yıldızının etkisi mevcut aslında. Sürpriz bir şekilde mali konularda olumlu bir gelişme de yaşayabilirsiniz. Hayırsız gibi görünen bazı şeyler varsa hayatınızda sizin için belki de bunlar en hayırlısı olacaktır. Eşiniz, ortağınız, danışmanlık aldığınız veya verdiğiniz kişilerle hem yetenekleriniz hem de mali konularla ilgili bazı görüşmelerde yapabilirsiniz. Bu hafta içinde sosyal alanlara ve hırsızlıklara ekstra dikkat etmeye özen gösterin. Kıymetli eşyalarınızı dalgınlıkla kaybetmeyin efendim. E, sağlıkla kalın, hoşça kalın sevgili Başaklar.
Sevgili yükselen teraziler, yükselen teraziler, bu dolunay sizin burcunuzda gerçekleşiyor ve sizin için, sizin hayatınız için oldukça önemli olacaktır. Kendinizi, imajınızı, hedeflerinizi sorgulamanıza aslına bakarsanız bir yerde sebep olacaktır. Dış görünüşümünüz, kişisel kimliğiniz, motivasyonlarınız, hedefleriniz hakkında yeni farkındalıklar kazanma dönemine giriyorsunuz. Tanınma, ün ve statü kazanmakla ilgili önemli şanslar ve fırsatlar yakalayabilirsiniz. Kendi isteklerinizi ve ihtiyaçlarınızı daha net bir şekilde ortaya koymak isteyebilirsiniz efendim. Sağlığınıza ve ruhsal dengenize dikkat etmeniz bu süreçte bu dolunayla beraber çok önemli. Bel ve böbrek bölgesiyle ilgili bazı rahatsızlıklara karşı da ekstra dikkatli olmanızda fayda olacaktır. Partnerinizin bazı yaralayıcı taraflarıyla yüzleşebilirsiniz ve bundan sonraki süreçte bambaşka bir insan olarak yolunuza devam etme arzunuz da açığa çıkabilir. Eşinizin ailesiyle olan ilişkilerinizde veya patron, toplumsal statünüz ile ilgili konularda bazı problemli konuları çözmek üzere son kez belki de önünüze alacaksınız. Bunları değerlendireceksiniz. Artık kendinize haksızlık yaptığınız her şeyi geçmişte bırakmak isteyeceksiniz. Unutmayın, Spica sabit yıldızı size şans getirecektir. Şimdiye kadar bir şeyleri biriktirdiniz, emek verdiniz ve artık bu emeklerinizin karşılığını da alacaksınızdır. Bazı problemlerle savaşmanız gerekse bile eninde sonunda başarı sizin olacaktır efendim. Bunu da net bir şekilde göreceksiniz önümüzdeki günlerde. Hoşça kalın sevgili teraziler, kendinize iyi bakın. Sevgili yükselen akrepler, bu dolunay sizin on ikinci evinizde gerçekleşiyor ve gizli konular, içsel duygu durumu, ruhsal süreçleriniz üzerinde oldukça etkili olacağını söyleyebiliriz. Kendi iç dünyanızla yüzleşebilir ve bazı kendi iç dünyanızla ilgili bir takım durumlar açığa çıkabilir. Sizden gizlenen veya sizin sakladığınız bazı konular varsa işte bu konularda bu dolunayla birlikte gün yüzüne çıkacaktır efendim. Haberiniz olmadan bir takım haksızlıklara maruz kalmış olabilirsiniz. İşte bunlarla yüzleşeceksiniz. Bunları sezgi gücünüzle zaten çok kolay sezebileceksiniz. Yurt dışı, eğitim, uluslararası ticaret, hukuk gibi konularda olaylar kontrolünüzün dışında e, gelişiyorsa eğer bu konularda akışta kalmaya çalışın. Kuzey Ay düğümü balık döneminde ilahi adaletin tecellisi mutlaka vuku bulacaktır. Bunu unutmayın. Mücadeleye girmek isteyebilirsiniz. Siz güçlü hissetmek istiyorsunuz. Ancak kendinizi iyi hissettirecek şeylere odaklanmanız daha iyi olacaktır. Baş ağrılarına, baş, kafa, bel, böbrek bölgesiyle ilgili sağlık sorunlarına da ekstra dikkat etmelisiniz. Günlük hayatınızda eril figürler bir takım sorunlar yaratabilir.
Yaratıcı bir yönünüzü bu dolunayla birlikte keşfedeceksiniz sevgili akrepler. Bilinçaltınızdakileri tamamen açığa çıkardığınız ve böylelikle arınıp denge sağladığınız bir dolunay sizleri bekliyor. Yaratıcı gücünüzü ortaya çıkarabilirsiniz. Spica sabit yıldızı da sizi bu alanda destekleyecek efendim. Hoşça kalın, kendinize iyi bakın. Sevgili yükselen yaylar, sosyal çevre, arkadaşlıklar ve gelecek hedefleri açısından önemli bir dolunay olduğunu söylememiz gerekiyor. Sosyal ilişkilerinizde bazı dinamikler artık değişebilir. Sizi destekleyen arkadaşlarınızla olan bağlar güçlenirken uyumsuz ilişkileri hayatınızdan çıkarma kararı alabilirsiniz. Aşk hayatınızda yaşadığınız bazı olumsuzluklar sosyal hayata yönelme isteğinizi de arttıracaktır. Sosyal hayatta aslına bakarsanız tanınma etkisi elde edebilirsiniz. Gelecek hayalleriniz ve hedefleriniz konusunda netlik sağlamak, belirsizliklerinizle yüzleşmek ve yeni bağlantılar kurmak isteyebilirsiniz. Sizi borçlandıracak, zorlayacak ilişkiler ile sınanabilirsiniz aynı zamanda. Ayrıca grup etkinliklerine katılım ve toplumsal projelere yönelme arzusu içinde olacağınızı da söylemek istiyorum. Bir grup içerisinde önemli biriyle belki tanışma ve destek alma şansınız olduğu gibi yeteneklerinizle tanınma fırsatları da bulabileceksiniz. Ayrıca ödemeler, borçlar, miras ve nafaka konuları, ortaklı işlerden elde edilen gelirler noktasında da zorlanabilirsiniz. Bazı sıkıntılar yaşayabilirsiniz. Ancak genel itibariyle bu dolunay sizi olumlu etkiliyor sevgili yaylar. Hoşça kalın, kendinize iyi bakın. Sevgili yükselen oğlaklar, kariyer ve toplumsal statü alanında etkili bir dolunay sizleri bekliyor efendim. En çok etki alacak burçlardan bir tanesi de sizsiniz. İş hayatınızdaki sorumluluklarınız ve hedefleriniz üzerinde artık daha net olacaksınız. Hedeflerinizi belirleyeceksiniz. Kariyerinizi yönlendiren belirsizlikler yanıt bulacak ve belki de yeni fırsatlarla karşı karşıya kalacaksınız. Toplumdaki imajınızı, hedeflerinizi gözden geçirecek, daha fazla sorumluluk almak ya da bazı projelerinizi sonlandırmak konusunda da kararlar alacağınızı söyleyebiliriz. Üst düzey bir pozisyonda kendinizi ifade etmek isteyebilir, böyle bir arzu duyabilir, artık bunu hak ettiğinizi düşünebilir ve profesyonel alanda, profesyonel hayatınızda sağlam adımlar atabilirsiniz.
Bazı oğlaklar kariyer hayatlarında tanınma, ün ve şöhret kazanma yönünde kendilerine bir yön belirleyecekler ve aslında önemli bir fırsat da ayaklarına gelecektir. Bu dönemde anne sağlığıyla ilgili konular, eş ve aile ilişkilerinde geçmişten gelen bazı problemler gündemleriniz olabilir. E, açık düşmanları nasıl bertaraf edeceğiniz konusundaki mücadele gücünüz de artacaktır efendim. Ee, yine söylüyorum, eşinizle ve eşinizin ailesiyle geçmiş meseleleri konuşabilirsiniz. Bunları masaya yatırabilirsiniz. Sizi sıkıştıran ve dengenizi bozan konular varsa bunları çözmek için de bu dolunay önemli bir fırsat olacaktır. Değerlendirmenizi temenni ediyorum. Hoşça kalın, kendinize iyi bakın efendim. Ve sevgili yükselen kovalar, eğitim, seyahat, geniş düşünme, perspektif oluşturma, hukuk, yurt dışı ve e, sosyal medya gibi konularda önemli bir dolunay sizleri bekliyor. Şanslı etkiler alacaksınız efendim. Yeni bilgi edinme isteğiniz ön planda, yeni eğitimler alma isteğiniz ön planda bu dolunayda. Araştırma, seyahat gibi alanlarda fırsatlar da ortaya çıkabilir. Tüm bu konularda oldukça şanslı etkiler alıyorsunuz. Günlük hayatınızda çıkacak bazı aksaklıklar ve sağlık problemleri aslında iş yoğunluğunuz aynı zamanda bir takım planlarınızı ertelemenize sebep olabilir. O yüzden sağlığınıza dikkat etmenizde fayda olacaktır. İletişim ve evrak problemleriyle karşılaşmanız olası. Ancak yetenekleriniz ve mali yeterliliklerinizle sorunların üstesinden de gelebileceksiniz efendim. Ayrıca sosyal medyada, yurt dışında veya akademik çevrelerde tanınma şansınızın da artacağını belirtmemiz gerekiyor. Bu fırsatları da değerlendirmeyi unutmayın sevgili kovalar. Hoşça kalın, kendinize iyi bakın efendim. Merhabalar yükselen balıklar. Bu dolunay sizin ortak kaynaklar, miras, finansal durumlarla ilgili alanınızda gerçekleşiyor. Bu hem bir fırsat olabilir hem de bir kriz yönetme süreci olabilir aslına bakarsanız. Tatil masrafları, çocuklarla ilgili giderler, lüks tüketim veya riske atılan bazı mali kaynaklar varsa bunlar dolayısıyla sıkıntılı bir süreci yönetmeniz gerekebilir. Aileden veya gayrimenkullerinizden elde ettiğiniz gelirler varsa da bunlarla ilgili bir takım böyle zorlanmalarınız olabilir. Çocuklarınızla aşk hayatınızda geçmişten getirdiğiniz gizli kalmış bir takım duygusal meseleler varsa bunların da yüzeye çıkacağını söyleyebiliriz. Ancak üzülmeyin, tüm bu konular pazar gününden sonra çok rahat bir şekilde çözecektir. Venüs çünkü düz hareketine geçecek. Mali sorunlardan çıkış yolunu bulacak ve daha özgür hissedebileceksiniz efendim. Unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın sevgili balıklar.